Ömer'in eline direksiyonu verdik. Bakalım, İkizdere yolu üzerindeyiz ama herhalde spontane gelişecek. Amacımız çay içmek. Nasıl olur bilmiyoruz tabii. Güzel bir manzarada sizlere ikram edecek bir çay arıyoruz. Çay içemeyebiliriz de, öyle bir durumda olabilir. Çayımız donmaz inşallah. Hava soğuk dışarıda. Heyecanlı bekleyiş devam.
Selamun aleyküm. Evet. Çay dedik. Nereye gidelim dedik. Geldik İkizdere Meles.
Sıcak bir çay arıyoruz ama sanırım bu havada ice tea içeceğiz.
Çifte Köprü köyünün girişine.
Başka bir çaremiz kalmadı.
Bakalım ne içeceğiz artık.
Ama manzara mükemmel ya. Çaya gerek kalmadı benim.
Hocam kar gibisi var mı ya?
Çok
Şimdi tabii malzemeleri şu an falan yapalım. Daha tabii ateş yakacağız. En önemli kısmı bu havaya ateş nasıl yanacak? Burada suyumuz da var. Bu tabii dokunmak cesaret ister. Masamız.
Masaya alalım mı? Başka? Bir tane tüp alalım. Ayhan. Bir tane tüp al.
Ver bakalım.
Var mı abi?
Bu dolu dolu.
Masaya almıyorum.
Alma.
Tava falan.
Kar üstünde daha iyi.
Tava almıyorum.
Yok yok, tavaya da gerek yok.
Bir de ateşi yaksın.
Yakayırım onu. Evet arkadaşlar, burada kamp yapmayacağız biz. Günübirlik geldik, mangalımızı yapacağız. Çayımızı demleyeceğiz. Çayımızı şimdi kar suyuna, suyumuz yok. Var da buraya var da kar suyundan demleyeceğiz. Yemeğimizi yapacağız. Hava çok soğuk, ateş yakmayız.
Doğanın bize verdiği bütün nimetleri sonuna kadar kullanacağız.
Ayhan hocam ağzını aç, ağzını aç.
Doğanın vermiş olduğu bütün nimetleri sonuna kadar kullanacağız. Tertemiz, organik. Sadece biraz soğuk. Evet, biraz soğuk. <laughs> Ben bu kadarını hayal etmemiştim.
Hayır.
Bu.
Patlar ha Mirat.
Ya lan
Niye patlayacak?
At onu yukarı.
patlayacak. Kapat üstünü.
Öteye atın, bizden öteye atın. Av kadını ya bir çağırın, ondan almış. <laughs>
Az daha yaktın bizi ya.
Abi soğuğa bir şey olmaz.
Burayı bir korona ederiz la.
Abo!
Titreme titreme. Titreme ben
Isınma oranı değil mi? <laughs>
Nasıl edeyim? Normal oynarız.
Evet. Ağaç ışıklandırmamızı da yapıyoruz.
Tabaktan bir şuna su versenize.
Tamam mıyız?
Şimdi. Onu da ayılar at da yesin. İnşallah cuma.
Yetecek mi bize bu?
Ben böyle yiyebilir miyim? Hı?
Yoğun ısrar üzerine bir şarkı söylüyor.
Herkes hazır olsun.
Oy.
Evet.
Dertler bir olaydı, ağlamak kolaydı.
Oo, bu ses. Evet.
O senin güzelliğin başıma belaydı.
Bu performanstan sonra daha kimse alamaz.
Sıra sizde hocam.
Şimdi değerli Kamp 53 takipçileri, sizler için zorlu yolları açtık, Meles'e ulaştık. Tabii çok zorlu bir yol, inanılmaz heyecan. Keşke sizler de burada olsanız, bu anı birlikte paylaşsak diye düşünüyoruz. Ama bu kısa bir vadede mümkün değil tabii. İlerleyen zamanlarda takipçilerimizden şanslı takipçilerimizi aramızda görmek için çeşitli çekilişlerimiz, kampanyalarımız olacak. İlerleyen zamanlarda önümüzdeki hafta sizlere bir iglo yapacağız. Bir huzur evinde bir gün nasıl yaşanır?
Oo.
Gece kalacağız orada ve bunu sizinle paylaşacağız. Ben çok keyifli ve heyecanlı olacağını düşünüyorum. Tabii yapabilecek miyiz? Ondan pek emin değilim. Çünkü şu an kar seviyesi yeterli değil. Görüp, bakıp göreceğiz. <laughs> Görüp de bakabiliriz.
Evet arkadaşlar. Şimdi çayımız elimizde. Dedik bir türkü atalım. Türkünün hası da bizden çıkar. Ben başlıyorum izninizle.
Ayhan hocam desene bir Türkiye abonelere selam olsun buradan tüm 53 kamp izleyenlere.
Teşekkür ederim üstadım. Ha bu karlı dağları gezelim doya doya, bu dağların yoluna vuruldum selvi boya, bu dağların yoluna vuruldum selvi boya. Devam edelim. Çetindir yollarımız, geçit vermez kimseye. Ayı gelir birazdan, hep kaçarık meşeye. Ayı gelir birazdan, hep kaçarık meşeye.
Ayhan abi galiba aklım durdu duracak. Soğuk çok kötü etti seni. Sanki kalbim duracak, sanki kalbim dur.
Apı bu türküleri, apı bu türküleri attı sıradan attı, attı sıradan attı. Hiç de aklı yoktu, hiç de aklı yoktu, geldi de bana çattı, geldi de bana çattı. Apı bu türkülerin, apı bu türkülerin sıradandır sıradan, sıradandır sıradan. Nereden düştün buraya, nereden düştün buraya? Acap kaçtın ahırdan, acap kaçtın ahırdan.
Uşaklar yardım edin, uşaklar yardım edin. Ha bu adam etti beni perişan, ha bu adam etti beni perişan.
Bana hiç verme onu, bana hiç verme onu. Ben anlamam Türkiye'den, ben anlamam Türkiye'den. Miraç geldi buraya, Miraç geldi buraya. Soğuktan donayı da, soğuktan donayı da. Ayakları yan basar, ayakları yan basar. Vurdular sobaya, vurdular sobaya.
Ömer o gülüşlerin, Ömer o gülüşlerin, ne da güzel gülersin, ne da güzel gülersin. Bana sakın dokunma, bana sakın dokunma, alev alır gidersin, alev alır gidersin.
Ben sana hiç çatmadım, ben sana hiç çatmadım. Niye bağ atarsın, niye bağ atarsın? Seni gördüm yanıma, seni gördüm yanıma. Dillerim dolanıyor, dillerim dolanıyor.
Bu melesun dağına kar yağayı yağayı, kar yağayı yağayı. Miraç sen niye sustun, Miraç sen niye sustun? Yaklaştı da balayı, yaklaştı da balayı.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, soğuk bir havada sizleri ısıtmaya çalıştık. Sizleri ısıtırken biz donduk. <laughs> Şu an oturduğum organımı hissetmiyorum. Güzel bir gün oldu. Teşekkür ediyoruz. Ateşin başında çayımız da yavaş yavaş sonlanıyor. Teşekkür ederiz. Kamp 53'ü takip etmeyi unutmayın.